Bir mürşid-i kamile bağlanmak hakkında ne düşünüyorsunuz demiş bir arkadaşımız. E, mürşid-i kamili ben genel anlamda kullanıyorum. Mürşid-i kamil, mürşid sizi irşad eden demektir. Sizi hakka, hayra, iyiliğe, doğruya e, davet eden, e, çağıran demektir. Kamil de yani artık olgunlaşmış hani. Bütün, e, bütün demeyeyim de yani büyük kusurları olmayan artık olgunlaşmış bir mürşid-i kamil arkadaşlar. E, bana sorarsanız her alanda böyle bir insan bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bulmamız, yani siz ne yapıyorsunuz? Mesela tezhipçisiniz. En bu, bu çağda <clears throat> en büyük tezhip üstadı kim bu konuda? Mesela onu bulmanız gerekiyor. Onu aramanız, bulmanız gerekiyor. E, tabii burada kastedilen bu değil. Yani pir kastedilmiyor, yani bir ön, önder kastedilmiyor. Tasavvufi anlamda bir mürşid-i kamil illaki vardır arkadaşlar. Fakat e, günümüzde bu konunun ben biraz sıkıntılı olduğu kanaatindeyim. Son derece istismara açık olduğu, son derece dejenere olduğu, e, hakla batılın, iyi ile kötünün tamamen birbirine karıştığı kanaatindeyim. Nereden ne çıkacağını bilmediğimiz için ben bağlanmak kelimesi yerine yararlanmak kelimesinin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir mürşid-i kamil bulun, bu yaşayan olur, yaşamayan olur fark etmez. Sohbetlerini dinlersiniz, kitaplarını okursunuz, hiç fark etmez. Yani sizin bir öncünüz, bir önderiniz olsun arkadaşlar, bir rehberiniz olsun. Bağlanmayın, bak bu benim tavsiyem. Yararlanın, istifade edin. Arkadaşlar bağlanmak çok fena başımızı bağladı yani <laughs> biliyorsunuz. Ee, yani gö- şey gözünü tamamen kapatacak şekilde, kulağını tamamen kapatacak şekilde e, bağlanmanın ben bugün için e, çok akıllıca bir hareket olduğu kanaatinde değilim. E, ben arkadaşlar e, ihlası, samimiyeti, dindarlığı, bir şeyi Allah için yapıp yapılmadığını ölçebileceğimiz kanaatindeyim. Hükmedemeyiz. Yani bu ihlaslı, bu riyakar, bu şöyle, bu böyle yapamayız. Bunu yapamayız. Ama ihlası tanırız. Anlarız ya. Bunu herkes anlar arkadaşlar. Herkes anlar. Biraz bu konuda e, gözümüzü açmamız gerektiği kanaatindeyim. Hadi.